Sektörel Sohbetler'den herkese merhaba. Bugünkü konuğumuz değerli iş ortaklarımızdan Ayten ATAGÜN. Ayten Hanım, ilk sorumla başlıyorum. Bu zamana kadar yaşadığınız en ilginç müşteri anınız nedir?
Bekliyorum. En ilginçlerden bir tanesi e, Bodrum'da ev almak için ayırdığı bütçenin üzerinde olan bir evi beğenen alıcı adayımdı. Çok beğendi ama e, ona biraz pahalı gelmişti. Fakat dedi ki bu ev benden başka hiç kimseye kısmet olmasın. O yüzden bu evi işaretleyeceğim dedi ve <laughs> evde evde e, banyoyu kullandı, tuvaletini yaptı, işaretledi.
Evet. Eyvah. Nasıl bir işaret acaba? Evet.
Sonrasında gerçekten e, evin sahibi oldu ve hala mutlu mesut o evde yaşıyor.
Evin sahibi? Vay be. <laughs> Çok iyiymiş. O zaman ev sahibi olmanın yollarından birini öğrenmiş olduk.
İşaretliyoruz. Evet.
<laughs> Peki bu zamana kar- kadar karşılaştığınız en absürt talep ne oldu?
Bir tanesi e, sezonluk kiralık bir müşterimizdi. Eve girdikten bir süre sonra aradı beni ve panik haldeydi. Ayten Hanım dedi, e, bu evde ince belli çay bardağı yok.
Eyvah.
E, derhal ev sahibine söyleyeyim bana ince belli çay bardağı alıp göndersin. Ev sahibine talebi ilettim.
Aradınız.
Evet. E, o da tuhaf buldu. Biz çay fincanı ile içiyoruz dedi. Çok tiryaki ise kendisi Migros'ta satılıyor dedi.
Peki aldı mı?
Gidip alsın. Onu bilmiyorum ama bir daha aramadı.
<laughs> Demek ki almış, kendi işini kendi görmüş artık.
Evet, evet.
Peki Ayten Hanım, hayalinizdeki ev nasıl?
Merdivensiz lütfen.
Ama ofisimiz üç katlı bu arada.
Evet. Brokerlara iletiyoruz. Çok yoruluyoruz.
En garip tadilat faciası nedir bu zamana kadar yaşadığınız?
Ee, panik halde bir müşterimiz aradı. Bana acil olarak kiralık ev lazım dedi. Hemen bugün girmeliyim dedi. Sebebini sorunca e, bir ev satın almış ve uzaktan bir ekiple anlaşmış.
Hı hı.
Ekip e, bütün evin elektrik tesisatını, su tesisatını değiştirdiğini söyleyip hanımefendiden e, ödemelerini de almış. E, gece yarısı eve geldiğinde bakmış ne elektrik çalışıyor ne su çalışıyor.
Eyvah.
Gündüz kontrolleri yaptırdığında e, alt tesisatların döşenmediği ve sadece duvar yüzeylerini görüntü olarak e, tesisatların montajının yapıldığı, elektrik anahtarlarının öyle duvarın üzerine takıldığını görmüş ve sokakta kalmıştı.
Eyvah. Çok kötü.
O yüzden ona çok acil olarak ev bulup kiralık yerleştirdik.
Eyvah. Peki o yapan kişiye ulaşabildiniz mi sonrasında?
Tabii ki hayır.
Kaçtılar.
Kaçlar.
<laughs>
YouTube hesabımıza abone ol- olun ve bu garip hikayelerin devamını dinlemeye devam edin.